Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Göktürk ne yapıyorsun oğlum orada ya kaydırağın altında?
Sizlerle Hot Wheels karşı yapacağız.
He, Hot Wheels'ları kaydıraktan kaydırıp yarış yapacak.
Tam ben saydım içinden 13.
Say bakalım kaç tane. Bir dakika, bundan önce bir şey söylemeliyiz Göktürk. Lütfen videomuzu izlemeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olun. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olun ve Göktürk'e destek olun, değil mi Göktürk? Hadi bakalım, say bakalım kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 taneymiş.
11 tane Hot Wheels'i var arkadaşlar Göktürk'ün. Şimdi bunları kendi arasında yarış yaptırmak istedi Göktürk. Kaydıraktan kayacaklar. İki tane, ilk iki tanesini seçecek, kaydıracak değil mi Göktürk?
Hı?
Seç bakalım hangisi, ilk iki tanesi hangisi yarış yapsın?
O en başta bunlar var.
Evet, sarı bir Hot Wheels'la onu bakalım. Hadi başlatıyoruz. 1, 2, 3. Oo arkadaşlar, bu sarı olan kazandı değil mi Göktürk?
Bu kazandı.
Sanki ama ilk önce o...
Düz
Ha, düz düşen mi?
düz duran.
He. Tamam, o kazandı. Birinci olanları bir tarafa koy Göktürk. Sonra birinci olanlar kendi aralarında yarışsınlar. Getir bak, birinci olanı buraya koy oğlum.
Birinci olan
Şimdi birinci olan arkadaşlar bir köşeye koyacağız. Kaybedenleri konsolun üzerine koy. Onların kaybettikleri belli olsun. Bu kazandı şu an arkadaşlar yarışı. Devam et.
dört.
Şimdi o beyaz arabayla mor araba yarışacak arkadaşlar. Dur. 3, 2, 1 diyeceğiz. 3, 2, 1.
İkisi de yendi.
Arkadaşlar. Ama ilk önce hangisi gitti?
İkinci mi?
He, sence hangisi kazandı?
İkisi de kazandı.
İkisi de kazanmadı. Birisi kazanacak. Şaşkın, öyle olur mu? Hayır.
Evet.
Onlardan ikisinden birisi kazanacak.
Kazandı.
Bir daha yarış yaptır bakalım. Kesin bir sonuç alalım. Onun ikisini bir daha yarıştır.
3, 2, 1, 0.
Şaşkın Göktürk bunu kaza yaptırdı ve mor kazandı galiba.
Mor. 2.
Biraz yavaş bırakmaya çalış bakalım, tamam mı? Çok hızlı bırakıyorsun. Şaşkın. Al iki tanesini. Birazcık daha yavaş bırak oğlum. 3, 2, 1. Oo arkadaşlar kaza yaptı ve kırmızı olan kazandı. Kırmızıyı da koy.
Bu yenildi. Bu ne güzel hızlı gidiyordu ben oynarken.
Evet arkadaşlar, yenilenleri de Göktürk konsolun üzerine bırakıyor. Devam et oğlum. 3, 2, 1. Oo arkadaşlar, bu da kaza yaptı.
Hiçbiri kalmadı.
Bunları baştan yaptıracaksın mecburen o zaman. Hazır mısın?
Ben oynayacağım.
Dur, yavaş olsun biraz. 3, 2, 1. Hazır, başla. Arkadaşlar bu iki arabada birazcık beceriksiz çıktı. İkisi de kaza yaptı. Yine kaza yaptılar. Göktürk çünkü çok hızlı bırakıyor arkadaşlar. 3, 2, 1. Yavaş bırak oğlum.
Ve mavi olan kazandı.
Oo.
Kırmızı olan.
Mavi kazanacağını biliyorum.
Evet, Göktürk'ün en sevdiği Hot Wheels'i mavisi kazandı arkadaşlar.
Ben cidden ne güzel kaybettim.
Şimdi 3 tane kaldı. Bu 3 taneyi nasıl 2, 3'e 4, bir tane daha yarışacak birisi olması lazım ama. Onu hangisiyle yarıştıracaksın? Kaybedenlerden birisini alırsın yanına. Hazır. Başla. <laughs> Sonuç hüsran. İkisi de kaza yaptı. Al.
Şu biraz şaşkın ya.
Senin gibi aynı o şaşkın. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi takla attı tospiğimiz. O kaybetti ve diğeri kazandı. Şimdi bak Göktürk, o tospikle bunu tekrar yarıştır istersen.
Yenilenler oraya geçiyor.
Ama o tek, o mecbur. O da bak şöyle olsun. Düz bir şekilde düşerse kazanmış olsun. Ama kaza yaparsa kaybetmiş olsun. Ne dersin? Tamam. 3, 2, 1. Ve düz düştü arkadaşlar. Bu da kazandı sayılıyor. Şimdi kazananlara bakalım.
Kazanan, ben de yenilenlere bak.
Arkadaşlar kazananlarımız bunlar. Bu arabalar. Yenilenler. Say bakalım.
Sayayım: 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane
Kaybedenlere bakarım.
kaybedenleri göstersin arkadaşlar size.
1, 2, 3, 4, 5.
5 tanesi de kaybetti arkadaşlar. Buraya koydu Göktürk kaybedenleri.
Bir tanesi daha kaybetse eşit olacak.
Şimdi bu kazananları arkadaşlar birinci ilan ediyoruz. Bunlar arasında da tekrardan bir yarış düzenleyeceğiz başka videomuzda, değil mi Göktürk? Bunlar da başka bir videomuzda tekrar kendi aralarında yarışacaklar ve birinciyi seçeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeye devam edebilirseniz bunların arasındaki birinci olanı da tercih edeceğiz, değil mi Göktürk'cüğüm? Şimdi videomuzu kapatalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.